Ben bir korkarım ben ya. İlençten korkarım ben. Aman bismillah ne oluyor? Gökten melekler, yerden felekler. Allah korusun bizi ya Rabbi. Ama gökte felekler, yerde melekler. Kazalar, belalar, dertler üstümüzde. Açsın, çıksın, çeksin, gitsin. Saat kaç olmuş? Ama o işe girdiğimin, müdür olduğumun ilk günü saat direkt gibi 9 olmuş. Ah be hoca, ah be hoca.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Ah hocam! Ya tamam biz bir hata işledik, biz suç bir günah ettik ama bunun cezası da bu mu olacaktı ya? Kurban olayım bir mesaj sana ulaşınca bana bir dönüver. Hadi.
An itibariyle kontörünüz bitmiştir. Görüşmeye devam etmek için lütfen kontör yükleyin.
Vela hele vela hele. Ne oluyor lan böyle üst üste ya?
Ya Lütfü, işine karışmak gibi olmasın ama sen ne biçim ustasın lan?
Ben mi?
Hı.
Ben Yamağı Hasan olan bir ustayım.
Senin şimdi lokum yapman gerekmiyor mu?
Gerekiyor ama ben şu an o kondisyonda hissetmiyorum kendimi. Moralman bir tık düşüyorum. Piramit yapıyorum.
Ha. Tamam. Sen şimdi böyle oyuncak yap. Ben de yapayım hatta. Ama bak sonra Gül Hanım gelip de bana kızarsa sorumlusu sensin ha, ona göre.
Ben sorumluluktan kaçmam. Kaçan bir yapıda değilim, hiç de hoşlaşmam.
Ya piramit böyle mi yapılır ya?
Nasıl yap?
Dur bir oğlum ya. Ha.
Firavunluktan anlıyorum değil mi sen?
Anlarım tabii.
Evet. Başlarına da sonunda neler geldiğini biliyorsun o zaman.
Ne gelecek? Mumya oldu işte hepsi sonunda.
Mumya oluyorlar, mumya, mumya. Getir, getir, ver, ver, ver. Beceriksiz. Sandalyeyi de ver. Al. Kaç öte. Operatör var burada. Lan bunun tersi şey olmuyor mu? Döneceğiz.
Ulan hoca, ulan hoca.
Lan sen ne dengesiz adammışsın be. Ha? Her yeri her yere kattı. Bir de laf sokuyor bana arada.
Hasan!
Açıklayabilirim karıcığım.
Çık dışarı.
Karıcığım ben bir yamağım sonuçta. Ustam istedi, ben ona yardım ettim ya.
Böyle mi yardım ediyorsun? Çık dışarı!
Gül Hanım şimdi gerçekten yani bu sefer açıklayabilir şey.
Lütfü, lütfen sen karışma. Çık dışarı Hasan!
Oh.
İnsanlık düşmanı canavar Lütfü. Ha? Bırak hortumu da delikanlı gibi geç karşıma.
Ya Hasan abi kurban olayım benden uğraşma ya. Benim derdim başımdan aşmış zaten. Bir de sen vurma ya.
Ne o? Abi mi olduk? Ha? Yamak Hasan, yamak Hasan diye kafa buluyordun. Dayağı görünce ağız değişti bakıyorum.
Lan vallahi şu suyu senin dependen aşağı boca ederim şimdi ha. Ne dayandan bahsediyorsun sen bana? Beni şu dünya yüzünde rahmetlik ebemden başka bir Allah kulu dövemez.
Kendimi zor affettirdim. Dükkana bir adım attım, karıma karşı rezil ettin beni ya. Şimdi beni eve bile almasa yeridir yani. Ya senin ne pis bir huyun varmış Lütfü ya. Sen ne sinsi, ne düzenbaz bir yaratıkmışsın sen ya. Allah senin var.
Şşş, dur dur gözünü seveyim beddua işine yine girme. Zaten başımıza ne geldiyse bu beddua yüzünden oldu. Bir de sen katmerleyip kaşarlama ne olur ya.
Ne bedduası lan?
Milyonluk arabayı satıp bana 1000 lira mı yolladın lan deyyus? Sen şimdi bana parayı yollamıyor musun?
Yollamıyorum, yok çünkü.
O zaman beddua geliyor.
Lan ışık hızıyla geliyor bunun bedduası ya.
İç, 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 iç. Oh, oh yarasın, yarasın. Gel, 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 gel. Şöyle kafanı gel.
Dön kafamı.
Oh, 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 oh aslanıma benim. Ya Lütfü sen emin misin? Hakikaten beddua yüzünden mi oldu şimdi bunlar?
E görmüyor musun Hasan abi, kendi elimle su içemiyorum. Sen dökmesen sulanamıyorum. Kerbela çöllerinde kalmışım ha. Resmen vücudumun pigmenti kaçmış ya.
Allah Allah. İyi güzel. Şimdi biz Gül'e gideceğiz tamam mı? Sen bir, bir, bir bütün bunların beddua yüzünden senin başına geldiğini, benim asla bir suçumun olmadığını söyleyeceksin tamam mı?
Söylerim.
Heh.
Ne işin var senin burada? He? Burası da dükkan toprağı. Çık hemen.
Ya ben buraya Lütfü'ye yardım etmek için geldim Gülcüm. Hayır işliyorum ben burada.
Anlat, anlat lütfen. İyi dinle Gül bak.
Şimdi Gül Hanım, Deo arabanın sahibi bana beddua etti. Ben de neye elimi attıysam kuruyup kalıyor. Yani Hasan abinin bu olanlarda bir suçu yok. Hepsi benim kendi kademsizliğim, kendi talihsizliğim, kendi uğursuzluğumdan kaynaklanıyor ya.
Tebrik ederim yani. Hakikaten kimin yanında otursan kendine benzetiyorsun.
Aa!
Güle güle Hasan.
Benimle ne ilgisi var Gül? Dinlemiyor musun çocuk ne diyor ya?
Dinliyorum efendim. Hasan abi bana yalan söylettiriyor diyor. Güle güle Hasan. Güle güle.
Gül Hanım şimdi...
Lütfücüğüm sen bir iki gün tatile çıksana ha. Dinlen şöyle bir. Beddua filan da kafanı takma öyle. Çok işimiz var ya. Hadi canım, hadi canım.
Ah! Oh my God! Oh yeah!
Oh yeah!
Yeah, this is Hasan Paşa real. Yes, really himself. Baba. Ya bırak ya.
Evet.
Oo.
Come on. Ve
Afiyet olsun. Eyvallah.
Hı. Seni de sefaletime ortak ettim Hasan abi ya. Gitsene evine, dinlensene, güzel yatsana ya.
Nereye gidiyorum Lütfü? Nereye gidiyorum ya? Azar işitmeye mi? Ne Hasan'mış be. Her şeyin sorumlusu.
Aha!
Lan. Lan.
Aç kaldık. Gönülsüz köpek davara hayretmezdirler ya. Beni rezil etti bu şehir ya.
Saf çocuksun da ondan.
Ya sevdiklerime, sizlere zarar gelmesin diye benim derdim. Yoksa ne olacak ki?
Al hadi.
Hasan abi sen göründüğün kadar kötü bir adam değilsin herhalde ya.
<laughs> Sen görünüşüme aldanma Lütfü. İçimde bir melek vardır ama pek çaktırmam.
He. Yüzüğün Rabbi yestiri silinmiş acık ama. Keşke benim de senin gibi acık çirkin şansım olsa.
Gel seninle bir anlaşma yapalım. Ha? Ben senin üzerinden laneti kaldıracağım. Sen de bir daha buralarda görünmeyeceksin.
Ula bu kadar iyiliğin arkasından ne çıkacak diyordum. Aha çıktı çıkana.
Müdürlüğü, ustalığı bırakacağım. Gül Hanım'a gidip diyeceksin ki ben edemedim. Ha? Hasan çok değerli bir insan, kıymetini bil. Tüken Hasansız olmaz diyeceksin.
Ben buraları çok sevdiydim ya. Gül Hanım'ı da öyle. Pek seviyorum.
Ama sevdiklerine zarar veriyorsun Lütfü. Kurtul şu lanetten. Uzaktan sev, uzaktan.
Naletine mi yaşayayım? Sensiz mi güzel kız? İki ucu kuşlu değnek bu. Ama ben buraya çıplak geldim Hasan abi. Utanmam yok. Kaldır naleti.
Yarın sabah Akşehir'e gidiyoruz. Hoca işini ben hallederim, merak etme sen.
Elveda dükkanım. Elveda lokumculuk. Elveda İstanbul.
Nereye avanak? Sen hala öğrenemedin mi? Şeytanla pazarlık yapılacağını da Hasan'la yapılmayacağını. Şişt, bana bak, enayilik etme, dön geri.
Ulan nalet. Sevdiklerimi aldın elimden. Daha ne istiyorsun? Ah abicak. Bıraktın gittin beni buralara. Kimsem de kalmadı dertleşecek. Gurbet illerinde dertleşme sorunu yaşıyorum ben. Şimdi ben yüreğimde bu acıyla nasıl yaşarım Konyalarda?
Ha oğlum, ben mi dedim sana git patronun kızına aşık ol diye? Dön geri hadi.
Ne?
Lütfü, ne yapıyorsun elinde bavulla?
Gidiyorum Defne, çok uzaklara gidiyorum ben.
Niye gidiyorsun ki hem veda etmeden?
Ya son defa da olsa görürsem gidemem diye düşündüm. Hani çok acı geleceğiydi bana.
Niye ki yani? Niye gidiyorsun?
Başım çok büyük bir belaya girdi benim. Kurtulmak için de şeytanla pazarlık ettim. İşte o kadarını söylüyorum şimdilik sana ben.
Ya gitmeseydin keşke. Özleyeceğim ben seni.
Ben de seni özleyeceğim. Defne, gitmeden sana bir şey söylesem ben.
Söyle.
Ya söylemesi kolay, söyleyeyim de nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki.
Cem de geldi.
La saat kaç? Yavaş yavaş dot dot. Görgüsüz. Bu konuyu konuşalım yine biz, tamam mı?
Bu arada biz şu an nereye gidiyoruz?
Nereye?
Senin memleketine.
Vay Konya'ya, o nereden çıktı?
İş için.
Aa, söyleydin beraber giderdik. Yolda böyle koyun koyuna sarılır, sadece uyurduk.
<laughs> Gideriz bir zaman.
Merhaba Lütfü Efendi.
Ben seni gitmeden bir efendilere kovaladırdım da. Merhaba Cem Efendi.
Hazır mısın Defne?
Hazırım.
Bavulun bu değildir inşallah.
Yo.
Nerede bavulun?
Ne bavulu Cem? Sabah gideceğiz, akşam döneceğiz.
Ha, ben sana söylemedim mi ya? Ben seni orada bırakacağım. Aylin'i alacağım yanıma. Sen kalacaksın orada 3-4 ay.
Bir kurban oldum Allah'ım. Nalet çözülüyor Allah'ımla.
3, 4 ay ben ne yapacağım orada? Bir de beni bırakacakmış da Aylin'i alacakmış.
Canım benim hiç korkma. Ya işte orada bir yandan çizim yaparsın. Bir yandan göl varmış orada. Göle girersin. Çimersin güzel güzel değil mi?
Olmaz Cem, mümkün değil olmaz.
E ama Defne ayağına gelen işte öyle gönderilmez ya. Kısmet. Hem bizim o yan çok güzeldir kız. Sana böyle kırmızı pancurlu bir ev tutarım falan. Böyle sabahları gelir alırım seni. Gölün kıyısına gideriz kahvaltıya, brancaneye.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi öyle.
Aslında bana da değişiklik olur. Sen de oradaysan eğlenebiliriz.
Hem nasıl eğleniriz bak sabahtan hakın akşamınaca davarlara, köpeklere, camışlara bakar bakar güleriz.
<laughs> Tamam o zaman. Bir dakika beni bekleyin, ben hemen hemen bavul yapıp geliyorum, tamam?
Bakma da var. Dur vazgeçtim ya. Aylin orada kalsın. Biz bir iki gün gideriz. İşlerimizi orada durumlara bakarız. Ondan sonra döneriz geri.
Hele hele. Kardeşim sen oyun mu oynuyorsun ya?
Oyunbazım ben kardeşim. Ne var? Patron değil miyim ya? Fikrimi değiştirdim. Sana ne? Hadi.
Cem, ben ne yapıyorum şimdi? Gidiyor muyum, kalıyor muyum? Bir karar ver.
Karar veriyorum. Sen bana burada lazımsın. Günübirlik gidip döneceğiz. O kadar. Hadi.
Üzül, sevin, üzül yine üzül.
Hadi arabaya bin, uçak kalkıyor hadi.
Lütfü.
Ye.
Aslanım gel şuna bir el at ya.
Ya atayım Hasan abi. Sen koyar bana doğru.
Geçmiş olsun.
Yok hasta değil kimse ya. Aa.
Ağırmış bu da be.
Baba.
Heh.
Baba ne yapıyorsun burada ve bu ne?
Bu annenin eskisi kızım Konya'da lazım olacak bize.
Nasıl ya? Siz de mi geliyorsunuz?
Sen de mi geliyorsun?
Ben zaten geliyorum.
Sen de mi geliyorsun?
Sen niye geliyorsun?
Ben zavallı Lütfü'nün başındaki belayı halletmek için gidiyorum Konya'ya.
Başında ben anlamadım. Ne bela var Lütfü'nün?
Ya yolda anlatırım. Senin geldiğinde iyi oldu, bana yardım edersin.
He?
Tamam işte yolda konuşuruz. Hadi atlayalım arabaya.
Ne güzel hep beraber gidelim.